Hazreti Muaz İbnül Cebel Amvas taunundan şehit olacak olan Şam'daki büyük sahabi şöyle diyecekti. Şunu diyebilir insan: Allah'ım senden hayırlı işler yapmayı bana nasip etmeni istiyorum. Beni bağışlamanı ve bana merhamet etmeyi diliyorum. Bir kavmi fitneye uğratmak dilediğinde beni o fitneye düşürmeden canımı al ya Rabbi. Allah'ım seni sevmeyi, seni seveni sevmeyi, seni sevmeye yaklaştıracak olan amellerde bulunmayı bana nasip et. İbni Hanbel rivayet ediyordu. Ne kadar güzeldi değil? Allah'ım seni sevmeyi, seni seveni sevmeyi, seni sevmeye yaklaştıracak olan amelde bulunmayı nasip et. Ve zaman ahir zaman, doğru kıyamet insana ayakkabılarının bağı kadar yakındır. Ve kıyamet insana Süreyya kadar uzaktır. Tefekkür edebiliyor musunuz? Soruyordu, Metessa'a ya Resulallah soruyordu sahabi. Ölüm ne zaman ya Resulallah? El mes'ulu anha leyse bi'aleme mine's-sâil diyordu. Sorulan sorandan daha çok biliyor değildir. Ben de bilmiyorum demek istiyorlardı. Sonra dönüyorlardı. Sen ne hazırladın kıyamete bakayım. Salat ve selam gönüllerin şifasına olsun. Salat ve selam gönüllerin tabibine olsun. Salat ve selam sultanlar sultanına olsun. Salat ve selam karanlıkların en yoğunlaştığı anda bizlere rahmet gibi gelen, bir güneş gibi kapıyı açan Nebiler Nebisine olsun.